Oosterwolde pas.
Hafta içi Fenerbahçe'nin de Samsun'la maçı vardı.
Jayden Oosterwolde.
Samsun özellikle deplasmanda çok büyük efor sarf etti.
Asensio yanındaydı.
O yüzden Fenerbahçe avantajlı diye düşünüyorum.
Kerem'in koştu vardı. Brown'a doğru gönderdi.
Samsun yorgun.
Topu sağda Semedo geldi. Gördü onu. Nelson Semedo'yla geliyor Fenerbahçe.
Kapat oğlum be. Kapat be, girmesin be.
Semedo ceza sahasında. Semedo yerden gönderdi.
Çok rahat geldi be. Samsun yorgun olduğu çok belli Samsun'un ya.
Bakambu. Talisca koştu.
Çok rahat geliyor Fenerbahçe.
Skriniar. Ulan kanatı Koulibaly'e. Koulibaly yerden bıraktı ortaya.
Çok iyi pas, çok iyi pas. Gol olur.
Carlo Holse Skriniar topu dışarıya.
Gol olur. Gol olur. Boş kale dışarı. Dışarı dışarı ya.
Tarık Çetin.
Boş kale dışarı ya.
Tarık kalesinde gol şansı tanımıyor. Ederson yok.
%100 gol pozisyonu be.
İrfan Can yok. Kalede Tarık var. Bu pozisyonda kurtarışı var.
Çok iyi pas attı önüne.
Önce Skriniar, sonrasında Tarık parmaklarının ucuyla Samsun'da Tarık Çetin.
Ortaya çıkardı. Boş kale, boş. Korner. Son 5 dakikadır Samsun kendine geldi.
Makambu aradan Valdi Archie, kaptanına Zeki'ye.
Hadi nazar değmesin. Kes Zeki be.
Zeki, Abdülkerim Zeki, Zeki.
Bir çalım.
Şimdi müdahale Asensio, ardından Archie Brown.
Ay senin Zeki gibi. Bas ulan.
Kalecisine döndü Van Dijk orada Tarık.
Aa.
İstediği top Tarık.
Fenerbahçe golü yemek üzere.
Ardından Kerem koştu. Oyun sürüyor.
Fener golü yemek üzere. Söyleyeyim.
Şatka geldi. Şatka aradan bıraktı Skriniar.
Şatka bir şat attı.
Bir kez daha girdi araya. İçeri doğru gönderdi. Sekti şimdi.
Çak lan gelişini.
Carlo Holse, Carlo Holse.
Gol, gol.
Gol! Bayrak havada.
Aa.
Bayrak havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Offside mı? Göster bir daha. Göster bir daha.
Offside kararı var. Holse'nin de itirazı var.
Offside el var diyor.
Halil Umut Meler eli havada.
Bir daha bakmak lazım.
Şu anda Kerem Zeki ile diyalog halinde.
Offside'a bakıyoruz diyor.
Halil Umut Meler.
Tam çözemedim offside mı değil mi? Çizgiyi görmek lazım. El yok ama el yok. Kafasına çarpıyor adamın. Kafasından sıyırıyor.
Kaptanlar
Böyle penaltı olmaz.
monitörün başından geldi.
Offside mı? Offside.
Offside. Eli havada.
Bir tekrar çizgi göstermesi lazım.
En direkt vuruşla oyun devam edecek.
Ama penaltı değil abi. Penaltıyla alakası yok.
Son.
Çok iyi pas be.
Mustafa ceza sahasında, Mustafa çevirdi şimdi.
Çok iyi pas be.
Orta Tarık.
At bir Aa!
Son dakikada bir vuruş oldu. Son saniyede Archie Brown.
Tarık'a bak be. Abi bu Tarık oynar ya. Ederson'u falan boş verin be.
Tarık.
%100 iki golü çıkardı Tarık.
Archie Brown kale önünde.
Bu nasıl çıkar ya?
İlk yarı sona eriyor. Samsunspor 0, Fenerbahçe 0.
Fenerbahçe Tarık'a dua etsin kaleciye. Yani iki tane çok kritik kurtarış yaptı.
Bölüm bölüm artan tempo, pozisyonlar.
Böyle oynarsa Fenerbahçe bu maçtan puan alamaz. İkinci yarıda görüşürüz.
Tarık kaptanına Skriniar.
Samsunspor 3, Fenerbahçe 0 yazabilirdi tabelada. İki tane Tarık çıkardı.
En-Nesyri yerden toplara.
Bir tane bomboş dışarı attılar.
Devam.
Fenerbahçe'nin pozisyonu var mı arkadaş?
Yine Mustafa.
Vur oğlum, vur kendi.
Mustafa kaleye doğru Tarık yine. Yine Tarık.
Duvar ördü ya.
Tarık Çetin.
Duvar ördü Tarık be. Bu ne Tarık'mış ya.
Kurtarışlar devam ediyor.
Böyle Tarık mı olur lan?
Samsun'da Tarık.
Böyle Tarık mı olur lan? Başlayacağım topuna da şimdi ha.
Kazanıyor Skriniar itirazı var.
Penaltı mı lan? Penaltı mı verdi? Ulan 2 dakika lavaboya gittik be.
Halil Umut Meler bekledi, koşarak geldi, beyaz noktayı gösterdi. Karar penaltı.
Bakayım. Bakayım.
Yaşananlar bunlar.
Karar penaltı.
Yok abi, bu nasıl penaltı ya?
Herkes şu anda Halil Umut Meler'in yanında.
Omzuna geliyor ya. Bura penaltı mı abi?
Değişik açılar, pozisyon ekranda.
Çarpıyor bir de ya. Yok abi, bence penaltı değil bu.
Durum gerginliği iletişim halinde yine VAR merkeziyle Riva'yla Halil Umut Meler görüntü boyu gösteriyor.
Penaltı değil abi. Böyle penaltı olmaz. Böyle penaltı olmaz. Git düzelt. Git düzelt hatanı. Böyle penaltı olmaz.
Halil Umut Meler pozisyonu izledi. Hayır dedi.
Penaltı değil, bravo.
Hayır. Penaltı iptal.
Ayıptır ya. Kazanacaksa hakkıyla kazanacak Samsun.
Şimdi bıraktı Ntcham'a.
Vur ulan, vur ulan.
Ntcham direkten döndü. Direkten döndü Ntcham. Tarık uzandı direkt.
Abi top bugün girmek istemiyor. Var ya, gerçekten farklı önde olurdu Samsun.
İşte burada oyun devam etti.
Farklı. Farklı yenerdi Fenerbahçe'yi.
İsmail dokundu.
Çık oğlum be.
Mustafa.
Çık oğlum be.
Samsunspor geliyor. Dakika 75.
Çık be oğlum be. Mustafa iyi getiriyor ama sonunu bok ediyor ya.
Mustafa. Ntcham yanında. Jose geldi şimdi orta. Muadil Maci.
Göm şu kafayı ya. Göm artık şu kafayı ya.
Uçarak geldi. Marius Muadil Maci dokunamadı topa.
Yetişemedi be. İyi sürüklüyor Mustafa. İyi orta.
Alonda sarı kaldı ancak dokunuşu yapamadı.
Yetişemedi. Bitir be.
Halil Umut Meler düdüğünü çaldı.
İşte bu ya.
Maç sona erdi.
Fenerbahçe Galatasaray'ı sever abi.
Golsüz sona eriyor Samsun'da.
Galatasaray puan kaybederse Fenerbahçe'de muhakkak puan kaybeder.
Samsunspor 0, Fenerbahçe 0.
Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kurtarışları yaptı. Bugün kalesinde gol şansı tanımadı.
Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın. İşte bu.